GS Forex'in sunduğu Piyasanın Rengi programından herkese merhaba. Ben Bilgen Yaşıt, stüdyo konuklarımız Halil Serkan Bulut ve Savaş Çokangın'la birlikte bu haftada piyasada yaşanan gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bilgen.
Hafta yine hareketli başladık. Geçen hafta dolar TL'de rekor üzerine rekor seviyeler test edilmişti.
Evet.
Bu hafta da baktığımızda dolar TL'de aslında biraz düşüş gördük. Dün de bir FOMC tutanakları vardı. FED tarafından gelecek olan haberleri bekliyorduk. Baktığımızda dolar TL'nin birazdan grafiği de gelecek. 2.65 seviyelerinde bir dolar TL görüyoruz. Bundan sonraki süreçte ne bekliyoruz Serkan Bey? İlk önce sizden alalım yorumlarınızı.
Şimdi son dönemde en çok yatırımcılarımızdan gelen soru buralardan dolar alınır mı? Şimdi biz iki nedenden dolayı dolar Türk lirasındaki yukarı yönlü hareketi özellikle vurgulamıştık. İşte grafikte de görüyoruz tarihi zirvemiz 2.74.30. Peki oraya doğru hareketlenmeyi sağlayan ana neden neydi? Bizim içeride yurt içi kaynaklı en büyük nedenimiz Merkez Bankamızın yükselen dolara karşı elindeki ne faiz silahını kullanması ne de kur konusunda döviz satışı yoluyla dövize müdahale etmemesiydi. Özellikle en son toplantı, faiz toplantısı 22 Nisan'da yapılmadan önce özellikle 2 yıllık gösterge faizin 10.40'lara doğru hareket etmesi aslında piyasa tarafında birazcık Merkez Bankası'nın en azından ekstra önlemler alabileceği konusunda faiz artışı olabilir mi soruları çok sorulmaya başlandı. O dönemde Merkez Bankası açıkladığı toplantı tutanaklarında hiçbir şekilde ne dövize müdahale yaptı ne de faiz tarafında herhangi bir değişikliğe gitmedi. Peki Merkez Bankası hepimiz dolar Türk lirasındaki bu hareketi sorgularken niçin bir şekilde dolara müdahale etmiyor ya da bu döviz hareketinden rahatsız değil imajı var ortada. Baktığınız zaman birazcık Merkez Bankası'na da hak vermek lazım. Çünkü dolardaki yukarı yönlü hareketi sadece iç dinamiklere bağlamak, diğer para birimleri konusunda da baktığınızda tamam biz %14 ile Ocak ayından beri dünyada en çok para birimi değer kaybeden ülkeyiz. Yani sıralamada birinci sıradayız.
Evet.
Bizden sonra ne var? Brezilya ile. Ama Brezilya'da baktığınız zaman hem Brezilya enflasyonu artırıyor, enflasyon artıyor hem de faizleri artırıyor. Bugün Merkez Bankası, Brezilya Merkez Bankası 50 baz puanlık bir faiz artışına gitti. Peki niçin Merkez Bankası faize müdahale ederek dolar TL'deki volatiliteyi aşağı doğru çekmedi? Çünkü onlar da Amerika'dan gelecek verilerin son dönemde kötü gelebileceğini, çünkü kış koşullarından dolayı dün açıklanan Amerika büyümesi %1 beklenirken çeyreklik büyüme 0.2 ile tabiri caizse durma noktasına geldi.
Beklentinin epey altında.
Ama şimdi biz akşam tutanakları gördük FED tarafından, faiz toplantısı tutanaklarını.
Açıklamalarda şu vurgu yapıldı. Biz bunun mevsimsellik olduğunu düşünüyoruz. Yani Amerika faiz artış senaryosunu hala cepte koyuyor ama son gelen bu 0,2'lik büyümenin kesinlikle hava koşullarından ve kış koşullarının verdiği olumsuzluktan kaynaklandığını, çünkü biz bunu en son açıklanan tarım dışı istihdam verisinde de gördük. 245 binler beklenirken 150 bin çok altında bir rakamla karşılaştık. Merkez Bankası bunları göz önünde bulundurarak ne faize dokundu? Doğru mu yaptı? Evet, doğru yaptı. Çünkü bugün dolar TL'nin geldiği seviye 2.65. Şimdi 2.65 seviyesi teknik olarak niçin önemli? Grafikte de gösterdiğimizde 3 aydır, yani Ocak ayından beri 2.30'lardan başlayan yükselen kanalın alt bandı şu anda 2.65'te. Dün FED toplantısında büyüme rakamları öncesi kötü gelen büyüme tarafında doları biz 2.64'lerde de gördük ama Fed'in en azından faiz arttırım senaryosunu Eylül ayına paslıyorum ifadesinin olmaması. Bunu yine vurgulamak istiyorum çünkü biz dolardaki güçlenmenin bir miktar değer kaybettiğini görüyoruz. Çünkü gelen ekonomik veriler doların enflasyon, yani Amerika Merkez Bankası'nın enflasyon tarafında sıkıntı yapacağını düşünüyoruz. Çünkü dünya geneline baktığınız zaman dezenflasyon süreci devam ediyor. Dezenflasyon süreci enerji fiyatlarında yukarı yönlü hareketleri gördüğümüz şu dönemde hala dezenflasyonun olması dolar TL tarafında da bir miktar dünkü haberlerden sonra 2.65'lere test ettik ama biz şimdi önümüzdeki konjonktüre baktığımız zaman bir seçim süreci var. Seçim tarafındaki fiyatlama çok önemli. Seçimden sonraki dönemde mevcut Merkez Bankası Başkanı'ndan tutun ekonomi politikasına kadar mevcut kişilerin görevde olup olmayacağı da önemli. Çünkü yurt dışı piyasacılar tarafından çok önemseniyor bu. 2.65'ler hadi bir miktar daha gevşediğini düşünürsek 2.63-2.65 bandının dolar Türk lirasında alım seviyesi olduğunu görüyoruz. Ve son dönemde de önümüzdeki dönemde hem seçim tansiyonu hem de Fed'in faiz arttırım senaryosunun devam edeceğini düşünürsek ben yatırımcılarımıza buradan tavsiye edeceğim nokta 2.63-2.65 bandını bir şekilde kontrol etmeleri, bu banta geldiği zaman da dolar Türk lirasında bir miktar alım yapmaları yönünde. Çünkü bu süreç Haziran'dan sonra bir miktar dolarda daha değer kazanma süreci devam edebilir. Çünkü kış koşulları yerini yaza bıraktığında Amerika'da işlerin, ekonomik verilerin iyi geldiğini göreceğiz. Yani özetlersek dolar TL'de 2.63 bandı alım için uygun gözüküyor. Bundan sonraki önümüzde 2.68.50, 2.68.50 geçilirse de 2.70-2.75 bandına doğru hareketleri önümüzdeki günlerde görebiliriz Bilgen.
Evet, 2.65 desteği önemli diyoruz. Ben Savaş Bey'e de sormak istiyorum. Tabii borsa konusunda da bilgilerinize biraz sonra danışacağız ama siz dolar TL hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben de dolar TL hakkında aynı düşünüyorum. 2.65 destek noktası.
Aşağısında 2.62, 2.60 civarlarına gelebilir. Ama ben fazla geleceğini zannetmiyorum ben bu seviyelerin. Çünkü olacağını zannetmiyorum.
Düşüşlerin sürekli olacağını düşünmüyoruz.
Çünkü her halükarda dolar çok güçlü duruyor.
Hı hı.
Bu bizden değil tabii ki, dış kaynaklı paritelerden. 2.65'in üzerinde kalırsa 2.68, 2.70'lere gelir.
Yükselişler.
2.70'lerin üzerinde durduğu sürece ki benim fikrim kısa vadede 2.70'leri tekrar bir deneyeceği, 2.70'lerden sonra yönünü yukarıya doğru çevireceği yönde.
Hı hı.
Ama şu kısa vadede ben bir haftalık 10 günlük seviye içerisinde doların şu seviyede aşağıya doğru biraz daha kayacağını, bir destek arayışı süreceğini, o da 2.55 civarlarında olacağı ama burada tutunacağı kanısındayım.
Hı hı.
Şu andaki görünüm kısa vadede, bu kısa vade dediğim bir haftalık 10 günlük süre içerisinde 2.55'lere bir sarkma olacaktır.
Hı hı hı.
Oradan tekrar güç toplayıp 2.70'lere doğru gideceğini zannediyorum.
O zaman şöyle soruyoruz. Yine düşüşler alım fırsatı yaratabilir yatırımcılara. 2.55 bandına doğru düşüşler gelebilir ama yine de baktığımızda yüksek seviyeleri görmeye devam edeceğiz. Serkan Bey, bir de altına bakalım istiyorum beraber. 1200 bandında yatay diyebileceğimiz bir hareket yapıyordu uzun süredir altın.
Evet.
Düşüşler gösterse de yine toparlandı. Amerika tarafından olumsuz gelen verilerden dolayı dolar değer kaybedince altında yükselişler gördük. Grafikte de görüyoruz. O son zamanlarda yataya yakın bir seyir izliyor altın. Sizce yeniden 1210 seviyelerin üzerine, tabii ons bazında altından bahsediyoruz, çıkar mı? Ufacık da bir gram altından bahsederiz. Yatırımcılarımızı daha çok ilgilendiriyor sanırım.
Şimdi grafikte net bir şekilde bir kanal var. Kanalda net bir şekilde görüyoruz orada Bilgen 1175, yukarıda da 1225 seviyesi. Farkındaysan 1175'e düşümlerde düştüğü tarafta alım, yukarıda da 1225 lira sert çıktığı zaman da bir satım fırsatı olarak veriyor. Altının kendi iç dinamiklerinde yukarı yönlü potansiyel hareketinin çok sınırlı olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Bunu iki tane nedene bağlamak gerekir. Birincisi, biz altını her zaman enflasyondan korunma aracı olarak kullanıyoruz. Şimdi ekonomik konjonktüre baktığınız zaman ülke merkez bankaları, bunun içerisinde en son Çin Merkez Bankası da dahil olmak üzere muazzam karşılıkları arttırdı.
Hı hı.
Şimdi Çin tarafında, Hindistan tarafında baktığınız zaman bu ülkelerin altın tarafında fiziki talebinin özellikle son Nisan ayından sonra Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yüksek olması beklenebiliyor. Özellikle Hindistan'da hem dini inançlar hem de düğün mevsimi olması nedeniyle altının kendi iç dinamiklerinde bir talebinin yaratılması için fiziki talep tarafında desteklenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü Altının son dönemde 1175'ten sürekli 1200'lerin üzerine atma çabasının tamamıyla Amerika tarafında gelen ekonomik verilerin kötülüğünden görüyoruz. Çünkü ülkede yaratılamayan bir enflasyon var. Bu Avrupa'nın da sorunu. Evet. Gelişmekte olan ülkeler içerisinde baktığınız zaman da sıkıntılar devam ediyor. Özellikle Çin tarafı, Japonya tarafı, İngiltere tarafında bile bir enflasyon yaratamama sorunu var. Yani genel dinamiğe baktığınızda altında kesinlikle kendi potansiyelinde 1225'lerin üzerine atabilecek bir neden düşündüğümde bir miktar fiziki talepteki canlanma altında yukarı yönlü bir hareket getirebilir. Ama son dönemde işte 1210 seviyelerinin üzerine çıkıp oradan satış yemesi tamamıyla dünkü Amerika'dan açıklanan büyüme verileri, daha önce konut verileri, işsizlik başvuruları hep dolar negatif verilerden altın beslenerek yukarı yönlü bir hareket yaptı. Dönem olarak yatırımcıların alım satım yapacağı seviyeleri grafikte net bir şekilde gösterdik. 1225'leri geçemeyen bir altın, aşağıda da 1175'leri kıramayan bir altın. Eğer altında 1225'lerin üzerine doğru kalıcı bir hareket olması, grafikte de görüldüğümüz gibi o tepedeki 1300 seviyelerine doğru bir atak olabilir. Ama bu atağın zayıflığının ana nedeni yaratılamayan enflasyon ve Amerika'nın faiz arttırım sürecinin hala cepte olması. O yüzden benim yönüm 1225 seviyelerine geldikçe altında, bunu seninle daha önceki yayınlarda sürekli dile getiriyoruz. Altında büyük bir talep olacağını düşünmüyorum. Çünkü önümüzde bir Amerika gerçeği var. Amerika bu ülkenin tek hakimi, parası convertible bir para cinsi. Buradaki faiz artışı güvenli liman altından gelip tekrar Amerika 10 yıllıklarına, hisse senetlerine, özellikle Nasdaq'ta ve S&P'de rekorları görüyoruz zaten. O yüzden ben altında kalıcı yukarı yönlü hareketlerin biraz zor olduğunu düşünüyorum. Yatırımcılarımızın da 1225 seviyesine teknik olarak yukarıda dikkat etsinler. Oralara geldikçe bir miktar kar realizasyonu gelebilir. Aşağıda da 1175 seviyesi destek. Bu seviyenin altına sarkması durumunda da 1145'lere doğru bir hareket olabilir ama son dönemde Amerika'nın faiz artışını bir miktar ötelemesi altının 1200 seviyesinin üzerinde kalmasına neden oluyor. Ama 1225'leri mutlaka yatırımcılarımız bir satış fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum.
Ons bazında altından bahsettik. Ben de gram olarak altını ele alayım o zaman. 103 seviyelerinde altın var. 100 seviyeleriyle 105 seviyeleri arasında yine hem ons bazındaki altından kaynaklı hem de dolar TL'deki yüksek kurdan kaynaklı seyrine devam ediyor. Yatırımcılarımıza hep biz söylüyorduk. Dolar TL'de de düşüşler alım fırsatı olarak değerlendiriliyordu. Altında da öyle ama baktığımızda zaten 103 seviyeleri, siz de bana katılır mısınız bilmiyorum ama yüksek diyebileceğimiz seviyeler 105 direnç oluşturuyor yine aynı şekilde.
Evet.
Ufak düşüşler yaşanabilir ama şu anda baktığımızda ons bazında altında kısmi olarak dalgalanmaya devam ediyor. Şimdi Savaş Bey'e dönelim istiyorum. Borsa İstanbul'dan bahsedelim.
Ben de altında bir şey söylemek istiyorum.
Ha, tabii ki de. Hı hı.
Şimdi Serkan Bey'in dediği gibi 1175 destek durumunda, 1225'te direnç durumunda altında. Şimdi ben altında daha farklı düşünüyorum. Ben 6. aydan sonra altının gideceğini umuyorum. Çünkü altın çok sıkıştı. Bir şey var borsada, düşmeyen bir borsa her zaman gider derler. Altında da fark ederseniz bu 6 ay içerisinde 1175 ile 1225 arasında gidip geliyor.
Evet.
Fakat buradaki enstrüman şu anda bana göre yatırımcıların veya profesyonellerin çok işine gelmediği için bu bantta bana göre tutuyorlar. Bu Serkan Bey'in dediği gibi de 6. aydan sonra ben şu yüzden yükseleceğini zannediyorum. Fiziki talebin biraz daha öne çıkacağını umuyorum. Dikkat ederseniz zaten ons bazında da ben devamlı söylüyorum. 82 binden beri söylüyordum. Çünkü çok aşağı taraflardaydı 82 bin, tam alım noktasındaydı. Şu anda 103 bin, 104 bin civarında. Şimdi ufak yatırımcıların bir kere şunu bilmesi lazım. Bazen kafa karışıklığı oluyor. Ya bakıyorlar ons fiyatı nedir işte şu bu, ama buna rağmen mesela ons fiyatı düştüğü halde 1175'e geldiği sürece biz fiziki olarak altını 103 bin liradan alıyoruz Türkiye'de. Bunun nedeni ne? Doların Türkiye'de veya dünya çapında yüksek olmasından dolayı aslında ons fiyatlarını getirirsek altının daha düşükte olması lazım. Ama ne oluyor? Doların çıkmasından dolayı altın 103 bin lira, hatta 104-105 bin liraya denedi. Ben 6. aydan sonra, bizi biliyorsunuz küçük yatırımcılar var çeyrek. 6 aydır da ben takip ediyorum. Mesela bir çeyreğin fiyatı 145'in altına, 145 ile 162 bin arasında gidip geldi. Şu anda 170 lira civarında. Bu demek şu oluyor, ne yaparsak yapalım, yani FED ne açıklıyor veya Avrupa Merkez Bankası ne açıklıyor, düşüşleri altının kısa vadeli oluyor ve hemen topluyor. Diğer uzman arkadaşlar, devamlı ben televizyonda seyrettiğim altının hatta 1175'in de altını kıracağını umuyorlardı. Ben 1175'in altını kıracağını zannetmiyorum. Ve kısa vadede de 105 bini geçecektir. 6. aydan sonra ama 6.
O zaman 105 önemli direnç oluşturuyor diyebiliriz.
aydan sonra kesinlikle, çünkü bir kere denedi. Zaten bunlardan şimdi ne oldu?
2000 liraya çıkardılar biliyorsunuz bundan 3-4 sene evvel altını. 3000 dolara gidecek, 4000 dolara gidecek dediler. Oradan 1175-1150 dolarlara kadar geriledi. Şimdi bence sıra altında. 6. aydan sonra benim hem güvenli liman hem de iyi bir yatırım aracı olaraktan ben 6. aydan sonra altında çok iyi bir hareketler bekliyorum.
Sonra kısacık da Borsa İstanbul'la ilgili sizden destek direnç seviyeleri alalım.
Evet. Şimdi devamlı herkesin kafasında bir kere borsada dış piyasalar düşüyor. Bizim iç piyasada dolar çıkıyor, borsa çıkıyor.
Grafiğimiz de ekrana gelecek şimdi.
Bu çıkış neden diyorlar. Herkes borsanın bu geçen hafta içerisinde 86 bin liraya kadar geldik. Kafasında bir tek sorular var. Faizler çıkıyor, borsa çıkıyor, dolar çıkıyor. Böyle bir üçgen olamaz yani finans piyasalarında böyle bir üçgen yok.
Mümkün değil, evet.
Bu sorunun cevabını arıyorlardı. Bu sorunun cevabı şuydu. Her şeyden önce bir kere bir bilanço beklentimiz vardı bizim. O bilanço beklentilerini satın aldılar. Daha sonra FED öncesi güvercin açıklamaların devam edeceği yönündeki beklentiyle her zaman FED'den önce çok iyi bir beklenti oluşacağı yüzden bu FED'in iyimser güvercin söylemlerini satın aldılar şu ana kadar. Bu da ne oldu tabii o zaman içerisinde doların düşmesine, borsanın da çıkmasına neden oldu. Ama dün ne oldu? FED'den beklenen, istenilen ya da duyulmak istenilen güvercin açıklamalarının gelmemesiyle bugün borsada bir sert aşağı yaşadık. Ama şu var, ben bunun bir kar realizasyonu olacağını düşünüyorum kısa vadede. Çünkü bilançolar gelene kadar borsa hala güçlü duracaktır. Güçlü durmaya da devam edecektir kağıt bazında. Ama bu nereye kadar gider? Tabii ki önümüzdeki çok daha beklentiler var. Bunlar neydi? Bugün açıklanan mesela Merkez Bankası'ndaki yurt için enflasyon rakamları ve para politikasının toplantı tutanakları vardı. Bu piyasa fazla sevmedi bugün. Bence nedendi? Zaten borsa aşırı alım bölgesindeydi. Zaten grafiklerde sat sinyali veriyorlardı. Şimdi bundan sonra borsa ne olacak? Bundan sonra borsa Amerika Birleşik Devletleri tarafından gelecek verilere göre kendimize bir yön aramaya çalışacak. Bu kısa vadede biraz önce de söylediğimiz gibi dolarda aşağı yönde ya da yukarı yönde yön arayacaktır. Borsada aşağı yönde, yukarı yönde yön arayacaktır. Bugün borsada 86.000'i kırarak 85.500'e de kırarak 84.900'ün altına geldik. Burası önemli bir destekti. Buraya kırarsa zaten Yatırımcılar bugün içerisinde fazla bir panik yapmasınlar. Geleceği yer zaten 84.500 ile 84.000 arasında bir 300.000 300-500 puan arasında bir denge oluşacaktır. Şimdi biraz önce de söylediğim gibi bilanço beklentileri var. Zaten doymuştu borsa. Ama şunu da söyleyebilirim. VOB'u da söyleyeyim. Sonra şey yapalım.
Evet, zamanımız çok kısalıyor. Bir de Serkan Bey'den dolar alacağım.
Evet, VOB tarafından 104.900 tarafını kırdı. 103.500 destek var. 103.500'den aşağı geleceğini zannetmiyorum. Burada bir destek bulacaktır. Kendini eğer 106.000'e atarsa 108.000 liraya gidecektir. Ki ben bilanço zamanına kadar VOB tarafında 108'i bekliyorum. Borsa tarafında da 87.000'in üzerinde kaldığımız sürece yükselişlerin devamı gelecektir. Bilançolar bitene kadar borsa bitti abi, 86.500, 87.000, hatta 88.000'i deneyecektir. Ama bilançolar bittikten sonra dış piyasalar, Amerika ve Almanya piyasaları biraz hızlı düşüş olacaktır. Biz de o düşüşe katılarak bilanço döneminden sonra siyasi riski de satın almak istemeyen yatırımcılar, borsa ve yabancılar biraz hisseden çıkacağını zannediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Serkan Bey, son olarak da Euro dolara bakalım istiyorum. Euro dolarda da şimdi grafiğimiz ekrana gelecek. 1.10 seviyelerinin üzerinde tutunmaya çalışan bir Euro dolar gördük. Dün de FED toplantısının ardından hem Yunanistan'la ilgili gelen olumlu diyebileceğimiz haberler, Amerika tarafından gelen beklentilerin altında haberlerle Euro dolarda tekrardan toparlanmalar gördük. Sizce bu başlangıç olabilir mi? Euro dolarda yeniden güzel günler görecek miyiz?
Aslında grafik bize her şeyi anlatıyor Bilgen. Şimdi çift dip yaptık aşağıda 1.0460 ve 1.0520 seviyesi. O seviyelere geldiğimizde o seviyelerin ana göstergesi neydi? Euro bölgesi Merkez Bankası'nın yaptığı quantitative easing, yani parasal genişlemenin 1.1 trilyon euro cinsinden yapacağı, yani her ay 60 milyar euro alacak. Bunun toplam 2016'ya kadar devam edeceği şeklinde haberlerden sonra ikili dip yaptık. Tabii bu dönemde Amerika Merkez Bankası'ndan ısrarla çok iyi gelen fiyatlamalar vardı veri konusunda. Bugün ne oldu? Euro dolar paritesinde biz 1.1248 seviyesine kadar yükseldik.
Evet.
Sabah sahnede bunu konuştuk. Bu bir kanal direnç değişimi mi? Ben öyle olduğunu zannetmiyorum. Çünkü baktığınız zaman Yunanistan aslında çözümü çözümsüzlükle devam ediyor. Biz olumlu algılamamızın nedeni Yunanistan'dan işte Greek exit olacak mı? Yunanistan Euro bölgesinden çıkacak mı haberlerini hala bir haber yok anlamında pozitif algılıyoruz. Çünkü verilen ödevler yerine getirilmedi. Hala Yunanistan'ın Mayıs ayında 7 milyar euroluk bir ödemesi var. Bu ödeme için IMF ile okey anlaştılar ama 7 milyar eurodan sonra ne olacak? Büyük bir question mark, soru işareti. Teknik olarak baktığınızda Bu 1.11.50 seviyesi çok önemli bir direnç noktası. 1.11.50 seviyesinin üzerinde kalabilirse Euro dolar, çünkü bugün oraya doğru tekrar bir geri hamle yaptı. Tekrar 1.12'lerin üzerine zorlamakta. Genel kısa vadeli trendde bu kanalın içerisinde tekrar 1.13.50, 1.14.40 seviyelerine doğru bir yükseliş yaşanabilir ama genel baktığınız zaman bir yerde liderliği götüren Amerika faizleri arttıracak. Bir yandan da hala enflasyon yaratamayan ve faizleri hala aşağı çekmeye çalışan bir euro bölgesi. İkili denklemde euro'nun bir miktar daha değer kazandıktan sonra 12.50-13 bandı üzerinde satışların devam edebileceği, tekrar geri çekilmelerin olabileceği bir dönem. Yani her yukarı yönlü harekette teknik olarak 12.50 ve 13.40 seviyelerine yatırımcılarımız dikkat etsin. Bu seviyelerden gelebilecek satışlar ve Amerika'nın yaz aylarında Nisan ayından sonra gelebilecek olumlu ekonomik verileri Euro'da baskıyı devam edebilir. Bu dönemde de eğer Yunanistan'dan bir çıkış haberi gelirse bunun domino efekt olarak diğer ülkelere örnek olup olmayacağı konusundaki fiyatlamalarla beraber Euro tarafında 1.05'lere doğru tekrar geri çekilmeler yaşanabilir. Ben trendin değiştiğini düşünmüyorum şu anda.
Evet, baktığımızda Amerika tarafında hala dolar endeksi çok güçlü, 100 seviyelerine kadar çıksa da 93 seviyeleri bile hala düşmesine rağmen yüksek seyrini koruyor. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, verdiğiniz değerli bilgiler için. Bu hafta da piyasada yaşanan gelişmeleri sizlerle paylaştık. Haftaya yine aynı gün ve saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.